Kanalımızın sizlere özel kitaplık bölümüne hoş geldiniz. Her bölümde kitaplığımızdan sizler için özel olarak seçtiğimiz kitaplarla tanışacağız. Bakalım bugün kitaplığımızdan sizler için hangi kitabı seçtik? Bugün sizler için Saramago'nun Ölüm Bir Varmış, Bir Yokmuş adlı kitabını inceledik. Girişte bizi, insan olmanın ne demek olduğunu her geçen gün daha az bileceğiz şeklinde tüyler ürperten bir söz karşılıyor. Ve Wittgenstein'dan bir alıntı ile devam ediyor. Ve işte kitaptaki bütün olay örgüsünü başlatan o cümle, ertesi gün hiç kimse ölmedi. Kitabın sayfalarını şöyle bir karıştırdığımızda, bir an önce okumak ve unutamayacağımız yerlerin altını çizmek için oldukça heyecanlandığımızı itiraf etmeliyiz. Saramago'nun soluksuz okuyacağınız bu eserini tüm kitapçılarda ve internet satış mağazalarında bulabilirsiniz. Şimdiden keyifli okumalar dileriz.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.